Ver başlat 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 başlat.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza Talklayan T V'ye hoş geldiniz. Benim adım Alperen.
Hoş geldiniz.
Abimin adı Furkan.
Evet, o kişi benim.
Biliyorsunuz vesayeti olarak onu ben tanıtıyorum.
Beni tanıyorsunuz.
Tanıttım, evet.
<laughs> Talklayan T V başladı. Intro.
Evet, ver Mali soruları.
Bugün yine çok enteresan konular konuşacağız deyip de girelim.
Bugün yine çok enteresan <laughs> konular konuşacağız.
Konular konuşacağız. Çok değişik olaylar. Yine benden abartılı saçma hikayeler geliyor.
Evet.
Az sonra. <laughs>
Kızı bipolar hastası diye kandırdık ya.
Birader dinle dinle. <laughs> Bir tane internetten bir kızla tanışmış. Görüntülü konuşuyorlar. Ben de balkondayım, oturuyorum, bunlar konuşuyor. Bu dedi ki sen dedi bipolar hastalığını biliyor musun dedi kıza. Kız dedi yok dedi bilmiyorum. Ben de duruyorum böyle sigara içiyorum. Nereden geldi aklıma bilmiyorum. Hemen girdim kadrajı içine, dedim ki bipolar hastalığı dedim. Kutup ayılarının dedim ölmesine üzülen insanlardan kaynaklanıyor dedim. Ama dedim öyle bak bildiğin normal derecede değil ama dedim. Hani böyle şey dedim. Hani mesela Alperen de dedim bipolar hastası. Ondan sana bunu sordu. Hani dedim mesela dedim internette haberini görüyor bir kutup ayısının önünde deliriyor dedim, evde eşyaları kırıyor atıyor. Hani ailesi bile dedim üstüne titriyor, şey yapmıyor. Hani alıyor onu böyle sakinleştiriyor falan, kız diyor Allah Allah diyor çok tuhaf ya diyor, böyle hastalıklar var mıymış? Hatta dedim Deli Bal diye bir film var dedim, izledin mi? İzledim dedi. Orada dedim çocuk dedim bak bipolar hastası. Hadi ya diyor şaka yapıyorsun. Orada dedim kıza bunları yapmasını sevmedim. Kutup ayılara üzülmesi. <laughs> Yemin ederim sana. Kız diyor ki Allah Allah diyor, hiç diyor o açıdan bakmamıştım. Neyine bakacaksın amına koyayım, bunu nasıl yiyeyim abi? Ama ben nasıl anlatıyorum ona tabii sıfır gülme böyle mimiklerle.
Tabii.
Veriyorum ona diyor. Kız böyle dinliyor.
Tabii.
Allah Allah diyor ya. Böyle bir hastalık mı varmış diyorum. Bak gir internetten araştır diyor.
Kız şeyde, o filmdeki o çocuğun ondan mı öyle şeyler yapıyor?
Kız bana diyor anlatsana biraz diyor ne hissediyorsun? <laughs>
Bir de bunu
Yedi lan yedi.
Oturuyoruz. Bir tane bizim evde işte bir kız arkadaşım var. Oturuyoruz böyle bizim benim odamda. İşte film izliyoruz diyeyim. Film izliyoruz. Ee, <laughs> bir, bir daha film izliyoruz ondan sonra.
Ne yapıyorsun? Kaç pozisyon yapıyorsun abi?
Sonra çat kapı çaldı. Allah Allah dedim. Ama anneme de söyledim ya, bak kız arkadaşım gelecek bilmem ne işte haber verirsin gelmeden. Kapıyı bir açtım teyzem. <laughs> Aa, içeri bir girdi, hiç sormadım. <laughs> Direkt içeri girdi. Oturma odasına oturdu. Nerede o kız, çağır gelsin. O kızın burada ne işi var?
Allah Allah.
Allah çarpsın. O kızın burada ne işi var? Ayıp değil mi? Yok işte senin kardeşin yok, sen o yüzden bilmiyorsun. Senin kız kardeşin olsa sen de anlarsın bilmem ne.
Ne yaptın teyze, ırzına mı geçtim ama parayı ne yaptık zorla eve bağlayıp tecavüz mü ettik amına?
Hayır ben de <laughs> ben de diyorum ki ya teyze kızın umurunda değil. Kız düşünmüyor. Ben niye düşüneyim? Üstelik sen niye düşünüyorsun yani?
Hayır oğlum kim neyi düşünecek ben onu anlamadım yani.
Ha?
Kim birini düşünmeyecekse iki, iki normal insan gibi sevişiyoruz yani.
Kızın ailesini düşünüyor, anladın mı?
<laughs> Ya basit abi demek.
Kaşık pozisyonunda yani, anladın mı? Teyzeme ben bir şekilde gönderdim. Neyse ben geçtim işte arkadaşımın yanına. Biz bir daha film izlemeye devam ettik.
Film izlemeye devam. <laughs>
<laughs> Film izledik. Ondan sonra kız çıktı gitti. <laughs> Gitti mi kız?
Kız gidiyor gidiyor.
Teyzem kız yolda.
Hangi kız? <laughs>
<laughs> Neyse kız yolda giderken teyzem arabayla yanına yaklaşıyor.
Allah Allah.
Kızı diyor ki işte sen diyor Alper'in arkadaşın bak yapmayın işte. İşte ayıp değil mi?
Günah.
Günah. Beni arıyor. İşte teyzem böyle yanıma yanaştı bilmem ne falan filan işte öyle anlatıyor yani. Öyle bir anıydı yani.
Baş...
Vallahi anlıyor. Ben anlamıyorum ya. Bu, bu kafayı anlayamıyorum.
Bak
İki insan istediği gibi, istediği yerde, istediği şekilde hunharca sevişebilir yani.
özgürlüktür bunlar ama.
Özgürlüktür. Tamam ben demiyorum ki.
Başkasının sınırını aşma.
Ha ya onu da tamam canım sokağa çıkıp da amına sevişin demiyorum yani. Arka sokakta çıksın çap çup çap çup sevişsin diye bir şey yok da.
Ama evimde medeni bir şekilde oturuyorum yani.
E yani evimde istediğim gibi sevişebilirim kardeşim. Evimde sevişmeyeceksem nerede sevişeceğim amına koyayım yani? Ne yapayım, taşlarımızı mı bulalım?
Yani.
<laughs> Koç gibi al kerpetenle ezelim mi amına koyayım? Ne yapalım amına koyayım? Daha doluyor yani. <laughs>
Bizde herkes her şeyi yapıyor ama konuşmaktan çekiniyor.
Ha konuşmakta büyük problem var.
Aynen. Teyzeme de buradan merhaba <laughs> diyor. Geldi ama.
Annem bana sadece diyor ki oğlum diyor ne olur diyor hamile kalma. <laughs>
Aynen bak dikkatli ol bitti yani ama. Korun.
Annem diyor bu yaşta diyor, torun bakamam.
Bitti yani.
Ne olursun diyor. Yapma yani. Dikkatli ol.
Asla mutlu olamayacak insanlar.
Ben <laughs> ben asla mutlu olamam.
<laughs> Neden?
Ne bileyim şey teorim var. Böyle çok böyle enerjik bir insanım normal hayatımda.
Aynen.
Aslında içimde çok derbederim yani. Depresif bir adamım. <laughs>
Kendi içinde, <laughs> kendi içinde öylesin.
Allah çarpsın öyle değil miyim ama?
Ee, yani şöyle dışarıya böyle vaa böyle kendi içine böyle biraz daha aynen böyle
Tabii ben tabii burada mesela kameranın karşısında da öyle sürekli kahkaha atıyorum. Normal dışarıda böyleyim ama şey değilim ben. Dışarıda depresif takılıyorum.
rol yapmıyor yani.
Ama kendim evime geldim mesela kimse yoksa ya da böyle normal biz oturup sadece muhabbet ediyorsak şimdi sakinim yani öyle çok şey yapmam, bağırmam etmem.
Sakinlik çöker. Aynen, aynen. Ama en en çok mutlu olamayacak insan tipi mi dedin?
Asla mutlu olamayacak insan.
Yıkık adamlar. Yıkık ve olumsuz düşünen insanlar asla ve asla mutlu olamazlar.
Abi bir insan olumsuz düşünüyor zaten mutlu olmasının imkanı yok.
Evet, olumsuz yani pesimistik.
Full time olumlu düşüneceksin abi.
Evet, Pollyanna olacaksın.
Beyine dersen ki olumlu, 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 olumlu.
İstersin.
O zaman beyin diyor ki ha tamam diyor olumlu. <laughs> Ama beyin dersen ki olumsuz, olumsuz, olumsuz fıs yani anladın mı?
Aynen olumlu.
O zaman fıssan fıs yani.
Fıs. Ama fıs fıstır yani.
Duygularla mı yoksa mantıkla mı?
Dur dur bu konuyu devam ettirelim. Ya şu Mark Zuckerberg'in şeyini anlatayım amına koyayım.
Aynen. Heh, anlat.
Facebook işte bir tane şey yapmış ya birader. Bacağım görünüyor mu ya çok?
Yok, şu an gözükmüyor.
Bacağım gözüksün istemiyorum yani çünkü. <laughs> Şu an.
<laughs>
Aynı bir şey değişmiyor.
Ha mutsuzluk diyorduk, onu diyorduk, bunu diyorduk, şöyle diyorduk.
Facebook dedin en son.
Mark Zuckerberg diyordun.
Facebook diyordum en son. Zuckerberg kim ya?
Zuckerberg.
<laughs> Ben onu tanı tanımıyorum kendisini. Sen beni tanıyor musun? Neyse. O bile işte birader yapmışlar ya adamlar göndermiş amına koyayım. Bütün Facebook profillerinin atıyorum işte yüzde ellisine mutsuz şeyler, yüzde ellisine mutlu gönderiler hep böyle gözüksün, karşısına çıksın diye göndermiş. Sonra onların bir hafta boyunca analizlerini yapmışlar. Bakıyor o mutsuz gönderdiği insanlar mutsuz postlar paylaşmaya başlıyor. Mutlu gönderdikleri mutlu postlar paylaşmaya başlıyor.
Hmm, psikolojik etki alıyor ama.
Mesela ne oluyor? İşte aynı bizim dediğimiz mantık yani.
Beyin mutluyu gördükçe diyor ki aa ben mutluyum, devam. Ama mutsuz görüyor, bitti amına koyayım, bitti amına koyayım.
Aynen. Bitik. Mahvoldu. Her şey çok kötü olacak.
Evet, olmaz yani.
O, o yüzden mutlu olamazsın.
Evet. Bad mode.
Bunu insanlarla paylaş.
Olumsuz.
Üniversite yıllarında yapılmış en büyük hata.
En büyük hata.
Benim üniversite yıllarımda yapılmış en büyük hatam değil, yıllarında değil de benim Afyon Üniversitesi'ye <laughs> gitmek olarak seçip yarım dönem bir Afyon maceram olmuştu. Ya <laughs> gibi geçmişti açıkçası. O yüzden en büyük hatam odur yani.
Vallahi ben üniversite yıllarında ben üniversiteye gitmedim ki ya. Ben üniversite, benim üniversite yıllarım olmadı ki.
<laughs>
Ya. Üniversite yıllarım yani. İlla üniversite, üniversite yıllarımda yani kaç yaş oluyor? yirmi ile kaçta biz başlıyoruz üniversiteye?
yirmi, on sekiz yirmi iki arası.
on dokuz yirmi iki yirmi üç.
on dokuz yirmi iki, on sekiz yirmi iki o aralıkta. Yani üniversiteye tabii gidilsin de. Üniversiteye gidiyorsun. Yani sadece okul bitsin diye böyle bir tripler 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 okulu bitiriyorsun amına koyayım.
Aynen aynen.
Sınav haftası sadece sınava çalış. Sonra çıkıyorsun. Aa, hiçbir kim olamıyor. Böyle bir durum var. O yüzden benim için çok kötü olmasını sebep üniversite yıllarımın daha fazla çalışabilirdim.
Tabii daha fazla şey katabilirdin kendine.
Kendime daha fazla şey katabilirdim.
Öğrenebilirdin.
Gezip ama gezip eğlendim yani. Şimdi öyle bir durum da var. O da lazım.
İ- İlla ki tabii.
Sonuçta şimdi elli elli yaşına geldiğim zaman şey demeyeceğim.
Kendi akranlarına bir de.
Ulan bu hayatı yaşamadık. Bu hayatı yaşadık yani. Şimdi öyle bir durum da var.
Tabii.
Evet, üniversitenin biraz çoğun boşa gitmiş olabilir ama
Sonuç olarak yaşandı.
sonuçta yaşam hem de dolu dolu yaşandı <laughs> yani.
Güzel bir yaşandı yani. Evet yaşandı yani.
Güzeldi yani. Çok takıldık. Keşke çok takılmasaydık. Biraz daha az takılabilirdik.
Ama güzel takıldık.
Güzel takıldık.
<laughs> Güzel takıldık.
İnsanın kendini en çaresiz hissettiği an.
Ay.
Of. Bak hemen depresif mod oldum yine.
İnsanın kendine. İnsanın kendine en çağır benim. Yani ben kendimden öne vermek istiyorum.
Benim öyle bir tripim var. Ben hiç çaresiz kalmıyorum. Ben çareyi kendim üretirim yani. Ama
Baba benim çaresiz anım yok. Çünkü yaptığım ya eskiden vardı. Çok çaresiz kalıp zor durumda kaldığım anlarım vardı ama çaresiz kalacağım bir ortama girmiyorum yani.
benim öyle bir hayat şeyim var. Öyle bir nokta anlatamam da. Ta bundan <laughs> ne kadar sene önce lan? Yine bir dört sene beş sene olmuştur yani. Böyle nasılım biliyor musun? Bitik moddayım. Babamla zaten full time kavga içerisindeyiz. Aileyle full time kavga içerisindeyiz ama full time yani.
Bir dönemler çok kavga ediyorum.
Her dakika kavga. Evde gram huzur yok.
Neden peki?
Zaten bir kaçıyorum.
Neden?
Ya ben de karaktersizlik de var birazcık. Ondan da kaynaklı yani. Şimdi ben de çok büyük söz dinlemediğim için böyle çok başıma buyruk bir adamım yani.
Buyruk.
Böyle kafama bir şey isterse amına koyayım dünya yansın. Kimse beni döndüremez yani o kararımdan.
Artık değil ama.
Öyle olduğum için tabii ki ailem de bu durumun şeydi yani.
Artık değil. E seni korumak istiyorlar.
Korumak istiyorlardı ama tabii ben de dinlemiyordum.
Korumak istiyorlar.
Öyle bir aileyle bir kavga durumumuz vardı. Ondan sonra böyle bir iki tane yakın olduğum arkadaşlardan da bir vurgun yedim. Beni zor zamanında sattı yani. O bir tane video vardı. İlk video, orada bir tane video gelecek. Bundan önce gelen videoda. Kim satar satmaz.
Bir yola çıksa ilk önce hangisi satar?
Ben cevabım çok açık ve net olduğu için yani. Ben, ben Alperen direkt satar yazdım.
Ne?
Alperen direkt satar yazdım.
Ben satmaz yazdım ve satmam yazdım.
Ben, ben Alper, <laughs> Alperen direkt satar yazdım.
Allah!
Alperen var ya, Alperen will amına koyayım nasıl satar ama ben satmam abi. Öyle bir vurgun daha yedim ama koyayım.
Dedim ki tamam artık dedim ya. Yıkılmamın şansı yok amına koyayım.
Bir de kız arkadaş, bir de kız arkadaş da vur.
Artık dedim bir dakika dur amına koyayım ya. Dedim yıkılmamın imkanı yok ya. O zaman da çok sevdiğim bir kız arkadaşım var. Hala daha çok seviyorum ama asla olamayacağız seninle.
<laughs>
Bunu bilmelisin ama ne yapalım. Her neyse. Bir daha amına koyayım. Ba, ondan darbe. O zaman dedim işte. Ben dedim bir daha asla eski halime dönemem. Zaten böyle tam intihar dönemleri böyle. Bitik moddayım ama her gün intihar düşünüyorum. Sadece ilaç ismi vermeyeyim neyse. İçiyorum ben. Her gün içiyorum. Her gün içiyorum. Dedim artık devam dedim ya. Ben bu hayatta dedim aa, bir daha dedim toparlanamam.
Dirilemem dedim.
Tabii en son şşt, baktım kendimi artık keseceğim yani harbiden o moda geldim. Orada iki tane arkadaşım vardı. Onlar aldı saat gece iki buçuk üç gibi Uşak'taydım. Otobüse bindiler. Kemalpaşa'ya geldim. Ailemin yanına. Böyle bir ay bir buçuk ay kadar zaten kimseyle konuşma yok. Evde sadece öyle kendine vakit. Sonra toparlandım. Anladım ki aslında dedim ha ölen dedim.
Her şey senin elindeymiş.
İnsanın çare içindeymiş yani dedim. Kimseye güvenmeyeceksin. Her şeyi kendin eline alacaksın. Ha, arkamda mı arkamdadır. Ama her şeyi tek yapacaksın yani. Onun şeyine vardım. Öyle bir tabii ki öyle bir gelişim yani bu.
Sonuçlarını kendin şey yapacaksın.
Bu son deyip tekrar yapılan şeyler.
<laughs> Çok şey var. Alkol, sigara, sigara, <laughs> kaşık.
Yok be.
<laughs>
Valla benim çok yok ya bu arada. Ben öyle bir şey kafama koyduysam canını alırım. Bir tek yine bir kadınsal problemim var yani. Bu konu hep iki kere arda arda geldi. Bir kadın var yani hayatımda. Beynimin içinde kazılı.
Olmuyor, çıkmıyor.
Her gün yemin ediyorum kendime. Her gün uyanıyorum sabah diyorum ki asla diyorum bugün arayıp sormayacağım. O ararsa diyorum açmayacağım. Ama o arıyor daha böyle telefon çalarken havada kapıyorum açıyor. Aynı şekilde ben de her gün arıyorum ben tekrardan.
Evet. Valla benim vardı bir aralar alkol vardı. Kafa yani,
Ama son
Tamam mı işte o,
kafa kafa.
deyip de tekrar yap.
o zaman hiç son demiyorduk ki birader.
Tam son deyip de tekrar tekrar.
Der abi ne zaman içiyoruz? Yarın içiyoruz mu? Yani hep o kafadaydık.
Hiç bitirme yoktu değil mi yani aklımızda?
Bitirme yoktu. Sonra bitirme kararı aldım. Onu söyledim ve bitti yani aslında.
Yok yani. Benim yok öyle bir kadınsal bir problem, yani bir ilişki problemi de olmadı ama olmadı yani.
Kadınsal problemim yok. <laughs>
Bir kadının en tehlikeli olduğu an.
Eline koz verdiğin an birader.
Eline koz verdiğine bak mantık.
Tabii. Eline koz verdiğin an bence en büyük şeyi. Çünkü onu çok güzel kullanır.
Güzel.
Mükemmel kullanır onu yani.
Ama sen ne yaparsan yap kadın kozu senden alır zaten.
Tabii o da var.
Öyle bir durum var yani. Sen kadına koz vermezsin yani. Kadın kozu gelir kendisi alır yani. O an bir şeye o kızmak istiyorsa sen melake olsan kızar yani, ona ona yapamazsın bir şey.
<laughs> Kızar. Hangi donya gibi? Cem Yılmaz'ın.
Ha, erkek
<laughs>
Bence karşı cinsin ona tamamen artık hem beden hem ruhsal olarak kendini saldığı an.
Ama şöyle tipler de var. Kız diyor ki hiçbir şeyin yokken kız bir anda geliyor bir sorun çıkarttırıveriyor sana. Senin ağzına sıçıyor mesela orada. Böyle kızlar da var. Böyle kızlar da yanaşmayacaksın yani.
Ve onlar en tehlikeli.
onlar ancak konuşur. Sen sessiz kadından korkacaksın oğlum. Sessiz kadından. Sessiz kadın daha da tehlikeli. Ben her zaman söylüyorum abi, erkekler kadınların üçte biri olamaz amına koyayım.
Tabii.
Kadın kurar, Bekler. Erkek öyle değil. Erkek sinirlendi mi belli eder.
Yazar, çizer.
Kadın yürütür, aylarca yürütür.
Yönetir amına.
Ondan sonra şak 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 şak. Amına koyayım, her şeyi vurur suratına, hayatını s- hayatını siker.
Erkeklerin zeki kadın sevmemesi.
Evet. Ya ben de zeki kadını severim de kendimden zeki olan kadını sevmem.
Zeki kadın iyidir. Senin için tehlike arz eder o.
Tabii. Ki senden zeki kadın seni paçavra yapar, paçavra.
Aynen.
Tükürür atar yani. <laughs>
<laughs>
Evlenmek için geçerli ve güzel nedenler.
Aşıksan evlen abi. Ben aşık, ben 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 aşığım yani.
Ya aşka inanıyor musun?
Aşka inanıyorum tabii yani. Birinci dereceden yaşıyorum yani. Ha, aşkın çeşitleri olduğuna da inanıyorum yani. Kimi aşk çok masum oluyor. Kimi aşk çok uç, çok uçta, çok şiddetli yaşanıyor yani.
Şiddetli mi oluyor?
Benim yaşadığım aşk öyleydi ki yedi sene oldu mu? yedi senedir çok şiddetli yani bir aşk yaşıyorum ve her sanesinde gerçek olduğuna adım kadar eminim.
Tabii yedi sene oldu yani. Her sahnesinde, her dakikasında. Bir ateş düşün. Ateş sönüyor ama onu böyle üfleyince körükleniyor ya bir daha böyle.
O ateş sönmüyor birader. O ateş o kadar büyük, ateş küçülüyor. Sen zannediyorsun ki söndü amına koyayım ama ateş küçülmez amına koyayım.
Hiç sönmez değil mi?
O aşk denilen ne? Ya benim herkese bir tavsiyem yani. Kimse aşık olmasın. Herkes aşkı arıyor ya.
Bence de.
Ama işte diyorum ya, çok masum aşklar da var ama onlar da gerçek mi onu da bilmiyorum yani. Aşkın ihtiras olabilir, şehvet yani.
Evet tabii canım ya. Şiddetli böyle bir tutkulu bir ekstrem bir şeydir yani aşk.
Tabii ben mesela normalde hiç kıskanç bir adam değilim yani. Hiç beni gördün mü öyle?
Yok.
Bir kadını kıskandım.
Yok vallahi gerçekten yok yani.
Ben kıskanmam abi. Ama işte aşk denen olayda Allah'ım ya kendimi kaybediyorum ya.
Kıskandırtırıyor.
Şey oluyorum yani. Yok gözüm dönüyor amına koyayım ya. Sokakta yürümesine bile insan vallahi tilt oluyorum ya.
<laughs>
Yortum.
Vallahi bak sokakta yürürken bile amına koyayım böyle şey gibiyim amına koyayım. Pitbull köpeği gibi etrafa bakınıyorum. Herhangi bakan var mı? Tam bir barzo moda geçiyorum ben yani.
Ama
Gerçek normalde sıfır kıskanan bir adamım ya.
karşı tarafla alakalı işte. Onun sana hissettirdikleriyle alakalı yani.
Bilemiyorum. Ki o kişi de diyor ki o diyor aşk değil senin gidiyor saplantılısın sen diyor. Sen diyor saplantılı bir hastasın.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Yok demem yani. Yok demem.
Evet diyorum güzelim hastayım ama sana hastayım. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız bir şey bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Talklayan T V bugünlük yine sona erdi. Maalesef, maalesef.
Maalesef. Bizi bekleyin yani.
Bugün evet bekleyin. Bir sonraki ortalama üç dört gün içerisinde yeni videolarımız sürekli olarak sizin için güncelleniyor olacak.
Tabii.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve konuşup tartışmamızı istediğiniz konuları mail, Instagram, her yerden yani.
Her yerde telefon numaramı vereyim ben size.
Her yerden bize ulaştırabilirsiniz. O zaman hoşça kalın, kendinize dikkat edin.
Sen yeter ki ulaş. Veriyorum o zaman.
Ver.
Üzgünlükle. Outro.